Rüyada eski eşini görmek, geçmişte yaşanan duygusal olayların izlerini hala taşıdığınıza ve zihninizde çözülmemiş konular olabileceğine işaret eder. Bu rüya yalnızca bir kişiye özlemi değil, o döneme dair pişmanlıkları, kırgınlıkları ya da tamamlanmamış duygusal süreçleri ifade edebilir. Eğer rüyada eski eşinizle konuştuğunuzu, barıştığınızı veya birlikte vakit geçirdiğinizi gördüyseniz, bu genellikle geçmişle yüzleşme ihtiyacınızı gösterir. İçten içe o dönemde yaşananları değerlendirme ve kabullenme süreci devam ediyor olabilir. Psikolojik olarak bu tür rüyalar bazı duygusal kalıntıların hala etkili olduğunu, bilinçaltınızın geçmişi tamamen geride bırakmadığını gösterebilir. Bu, tekrar bir araya gelme arzusu değil, daha çok kapanmamış bir duygunun tamamlanma isteğini ifade eder. Eğer rüyanızda eski eşinizle tartışıyor ya da ağlıyorsanız, bu size duygusal anlamda hala yük olan konuların çözülmesi gerektiğini ifade eder. İslami rüya tabirlerine göre eski eşle ilgili rüyalar, geçmişten ders alma, helallik alma ihtiyacı veya kişinin kendi içsel muhasebesine yöneldiği bir sürece işaret eder.